Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah, yansın ya Resulallah. İçip aşkın şarabın kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah. İçip aşkın şarabın kansın ya Resulallah, kansın ya Resulallah. Şol seni seven kişi verir yoluna başı, verir yoluna başı. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah. İki cihan güneşi sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah. Şol seni sevdi Sübhan, oldun kamuya sultan, oldun kamuya sultan. Canım yoluna kurban olsun ya Resulallah, olsun ya Resulallah. Canım yoluna kurban olsun ya Resulallah, olsun ya Resulallah. Aşık Yunus'un canı, hilmu şefaat kânı, hilmu şefaat kânı. Alemlerin sultanı sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah. Alemlerin sultanı sensin ya Resulallah, sensin ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke
Esselatu vesselamu aleyke
ya seyyidena ya Resulallah.
ya Seyyidina ya Resulallah.
Allah.